Hanımcığım. Teşekkür.
Bugün yüzünüz gülüyor.
İnşallah.
Allah razı olsun.
İnşallah Allah sana razı olsun. Teşekkür ederim. Ama biraz o adamın davacıyım. O adam çok çok canım yandı. Altı ay kızım kayboldu. Akşam yatayım, yatmıyor. Bir lokma ekmek yemiyor. Sabah nerede, Serap? Akşam sabah e, Serap nerede?
Sabah akşam birbirine girdi değil mi?
Eh, Serap nerede, Serap nerede? Ama ben bilmiyorum. Serap işkencedir, Serap azdı, Serap ne yapayım bilmiyorum.
Başına kötü bir şey geldi.
Ama o adam yahi bırakmadım.
Şikayetçi olun. İhbar hattına gelen önemli e, ihbarlar var.
Şikayetçiyim, şikayetçiyim, şikayetçiyim.
Bu sadece kızınızla ilgili değil. Başka kadınların da aynını, e, hayatını
Aynısı
Hepsi aynıdır.
e, yaktığına dair.
Hepsi ananın babası var.
Ama önce şunu söyleyeyim. E, Serap bu arada hani buraya karşınıza gelir diye düşünüyordum. Serap hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim Esra Hanım.
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
E, burada olabilirsin. Yine yüzün blurlu olacak. Ekranda gözükmeyeceksin.
Yok hayır. Bura, burada kalmak istiyorum.
Peki hani ailenle yüz yüze konuşmak ister misin?
Hayır.
Peki kızınız burada geldi. Buradaki ekrandan onu görebilirsiniz. Baban, e, onları da sen e, karşındaki ekrandan görüyorsundur sanırım. Metin abi.
görüyor. Esra Hanım, ben şu anda bu adama davacıyım. Biz bu ana baba olarak ağlıyoruz. Başka insanlar ağlamasın. Şu anda onlar ailesinde şu anda dedi ki bize e, mütabık olacağız dedi. Biz de katılacağız. Dedi çok insanları başını böyle yakmışlar. Yani bizim başımızı yakmıyor, başka insanların başını yakmasın. Biz ana olarak baba olarak ağlıyorsa başka insanlar ağlamasın.
Peki.
Yani
Hemen Serap'a da soralım. Serap, e, bu seni e, ailenden istemeye gelen e, Erdem Sümer Deniz değil mi?
Efendim? Evet.
Senin erkek arkadaşın mıydı Erdem Sümer Deniz?
Erkek arkadaşımdı.
E, ne iş yapıyordu? Sana mesleğiyle ilgili ne söyledi?
Büfesi vardı, büfe işletiyordu.
Siz onun bir e, büfesi olduğunu mu biliyordunuz yoksa bir asker olduğunu mu size söyledi? Yani şunu öğrenmek istiyorum. Sen Erdem'i babanla annenle tanıştırdığın gün baba bu büfe sahibi bir adam mı dedin? Bu üst, üsteğmen mi dedin?
öz,
Asker dedim versinler diye.
öz teğmen olarak tanıttı. Ve şahitlerim
Erdem gelmeden iki gün önce ben ailemden şiddet gördüm. Annem burada ağlıyor ya, annem ve babam abimi çağırdılar. İkisi birlikte abimi doldurdular. Bu kızı döveceksin artık, ne yapacaksan yap. Hiçbir yere gitmeyecek, evden dışarıya çıkmayacak ve beni evde zorla alıkoydular.
Peki bu Erdem Sümer'in büfesi olduğunu biliyorsun. Ailenle ilgili bir üst teğmen olduğunu söylüyorsun. Sen bu yalanı teşvik edebilirsin. O niye bu yalanı iyi oynadı?
Şimdi ben sana benim adıma yalan söylemeni isteyebilirim.
Benim aileme hiç...
Ama sen dersin ki şahsiyetli bir insan olarak kusura bakma beni kessen de ben hiç kimsenin karşısında, hele bir ananın babanın karşısında yalan söylemem kardeşim.
Evet.
Benim büfem var, durumum bu, şartım bu, hayatım bu. İster beğenirler ister beğenmezler ama ben yalan söylemem. Yarın beni yalancı olarak anmasını hiç istemem derler. Hadi sen yalancılığa teşvik ettin. O niye kabul etti?
Esra Hanım, ben çok ciddi bir şekilde şiddet gördüm ailemden. Zorla evde alıkonuldum. Artık buna dayanamadı.
Erdem Sümer Deniz'in ben üsteğmenim yalanını ilk kez ailenle tanıştığı gün mü söyledi? Yoksa Erdem Sümer'in bu yalanı onun e, hayatındaki e, diğer kimliği mi?
Hayır. Daha önce de büfeci olduğunu biliyordum sadece.
E, büfesi neredeydi peki?
Elazığ'daydı.
Elazığ'daydı. E, onunla flört dönemin, yani ailenle tanıştırmadan önce kaç aydır flört ediyordunuz?
Çok daha öncesinden tanışıyorduk zaten. Birkaç aydır da flörtleşiyorduk.
Yani kendisiyle evlenmeyi düşünüyor muydun?
Evet.
O dönemde bekar mıydı, evli miydi?
Bekardı.
Emin misin bekar olduğundan?
Evet. Evet.
Ee, baban seni e, Erdem'e verdiğini, iki gün sonra da nişan yapacağınızı söyledi.
Öyle bir şey yok kesinlikle. Babam beni evde
Bak e,
Buyurun cevaplayın.
alıkoydu.
Esra, Esra Hanım şu anda benim şahitlerim var. Aziz abi şahittir, bir de İhsan Turan şahittir.
Bu isimleri de bağlayın lütfen.
İlk, e, o insanlara bağlayın. Benim şahitlerim var. Şu anda benim kızımı buraya gönderince formalite göndermişler. Şu altı ay benim kızım nerede? Benim kızımı buraya göndermişler.
Hı hı.
Kesinlikle aslen böyle bir şey kabul etmiyorum. Ben baba olarak bu insanları ara. Benim beş tane daha çocuklarım var. Eğer ben herhangi bir gün şiddetle bir çocuğuma, benim karım şu anda oruçludur. İmanlı alsın.
Allah kabul etsin.
İmanlı alsın ki desin ki baba olarak sen bir tokat vurmuşsun. Benim kızım şu anda yalan atıyor. O insanlara bağla bir de bir de şimdi akrabaları da Erdem'in amca çocukları da, de kardeşleri de bu adam bana diyor ki ha, heh,
Bu Erdem'in size geldiği gün, bu bahsettiğin Assubay Aziz Bey, Metin abicim, Erdem'in size geldiği gün, bu e, Aziz Bey var ya Assubay, sizin yanınızdaydı.
aynı yanımda. Aynı bağla.
O da delikanlıyla tanıştı.
Aynı delikanlı bak orada bağla. Bağla onu adam dedi ki dedi ki ben üsteğmenim onlara asubay demiş ki ben asubayım askerim. Bana yardımcı olun ben burada bir tek kız istemeye gelmişim. Kızım beni aradı dedi baba dedi ki bu adam benim evime, bizim evime geleceksin dedi kabul ediyorsun dedim gelsin kızım. Niye ki madem ki sen kabul ediyorsun gelsin.
Hı hı.
Geldi benimle çay içti, kahve içti. Sözde pazar günü nişan yapacağız. Daha pazar günü gel.
Sözleştiniz de.
Evet evet pazar günü nişan yapacağız.
Peki bu nişan yapılmadan önce, kızınız kaçmadan önce bu adamın e, mesleğiyle ilgili yalan söylediğini öğrendiniz mi?
Hayır öğrenmedik. Ben aynı anda bizi dedi ki pazar günü gelse dedi, adam dedi ki ben
Siz üst teğmen olduğuna inandınız.
Ailem kimse yoktur dedi. Sadece de dedi sadece dedi benim ailem dedi benim ailem kimse yoktur.
Oturun lütfen. Ha, geliyor musun Serap?
Dedi ki sen benim kızım şu anda götürün bir doktora götürün. Kızım hayatında ben ha,
Bak geldi. Ha. Bir otursun karşıya.
otursun.
Afite Hanım buyurun.
Nere?
Dur bak. Önce kızım burada. Sarılmak ister misin? Serap annen sarılmak istiyor.
Hayır.
Serap.
Bu yalancı adamı bu şekilde dinleyin.
Serap. Serap gel anne sana kurban olayım Serap.
Sen bu yalancı adamı boşamadığın sürece, bu yalancı adamın yanında durduğun sürece ben hiç kimseyle de görüşmeyeceğim. Bu kadar
Ben
Serap gelsin.
netim.
ben ben bunu kabul ediyorum.
Serap.
Ben bunu kabul ediyorum. Bu bu dediğini bana doğruysa, yalan değilse, doğruysa, tespitliyse benim başım gözüm üstüne, ben şu anda bu bu milletin karşındaki bu seyircilerin
Allah Allah. Serap.
Sen oğlunu çağırmadın mı?
karşındaki ben karımı boşaltırım.
Sen oğlunu eve
Adam gelip benim evime dedi ki ben üsteğmenim. Dedi baba olarak bana bak. Kimse yok dedi, ben bunu neden altı aydır ben bu adamın peşindeyim, zorla çıkarttım bu adamı. Adam ben adam bile kendi numaranı iptal etmiş. Kızımın numarayı iptal etmiş.
Senin oğlun benim kafama silah dayamadı mı?
Ben ben onu nerede olduğunu biliyorum.
Siz emniyete gidip bundan şikayetçi olmayacaksın demediniz mi bana?
Ben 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 onu ben çıkarttım ben.
Ben sizin oğlunuzdan şikayetçi bile olmadım.
Şikayet kimi ben kime dedim şikayetçi olma? Aslen ben kimse dememişim şikayetçi olma. Benim suçum varsa benim benim suçum varsa ben suçumu kabul ediyorum.
Bakın ağlamıyor artık. Suçunu biliyor çünkü ben annem yüzünden gidip şikayetçi olmadım oğlundan.
Cezama razıyım.
Şimdi de ağla çünkü haksız olduğunu biliyorsun.
Eğer ben bu ulan benim benimle karakolun arasındaki yarım saatlik bir de beş yüz metredir. Sen belki sana şiddet gösterdimse, seni vurdumsa git karakola beni şikayet et. Söyle babam bana şikayet, tepki gösteriyor. Babam beni rahatsız ediyor.
Bakın kar...
Bak o insanlara bağlı, o insanlara ben güveniyorum.
Bak karın artık ağlamıyor.
O insanlar ne dediyse ben kabulümdür.
Metin abi bir dakika. Şimdi Serap şunu anlayamıyorum. Benim bir erkek, erkek arkadaşım var. Sizle tanıştıracağım, evlenmeyi düşünüyoruz dediğin e, delikanlıyı eve getirdin.
Evet. Çünkü bana şiddet uyguladılar. Eski erkek arkadaşım da buna göz yummadı. Geleyim isteyeyim.
Eski erkek arkadaşım mı, erkek arkadaşım mı?
Eski erkek arkadaşım. Çünkü kendisi hem eski eşini hem bütün ailesini o kadar çok taciz etti, o
Yani buna yalan attı bize. Bize yalan mı attın?
Yani Erdem eve girerken senin evlenmek istediğin kişi olarak girdi değil mi?
kadar telefonla aradı ki ben ben onunla gitmedim. Tek başıma gittim.
Serap. Hala, hala
Hayır ama eve
Hayır, karakol,
biraz.
soktuğun
karakolda senin, senin şeyin var ha. Karakol seni çağırdı. Ya sen karakolda gizli ifade verdin. Karakol dedi, Erdem'i ararken dedi ki sen yanında mısın? Sen dedi ki evet ben yanındayım. Sen orada karakol...
Öyle bir şey yok.
Bak öyle bir şey ki sen yalan atma. Yalan atma, sen kızsa yalan atma. Sen baba olarak ben senin karşındayım. Ulan terbiyesizlik
Serapcığım.
Sen bir baba değilsin.
yapma, terbiyesizlik yapma. Bu kadar milletin hakkı...
Sen baba falan değilsin.
Metin abi
Bak
Geç onu.
şimdi
bu kadar milletin karşısındaki ben hangi gün sana bir tokat çektim?
Geç onu, sen baba falan değilsin. Sen baba falan değilsin.
Hangi sana bir yüzüne bir tükür ettim?
Doğru, doğru kend, doğru kendin vurmadın, oğlunu çağırdın vursun diye.
Hangi gün? Ya hangi gün Allah peygamber için, Allah peygamber için.
Doğru.
Ucdanla sen rahat mısın? Sen
İzin ver.
Da.
Bir dakika, bir dakika izin ver. Şimdi şunu bak, benim için şiddetin işte makul açıklaması sebebi nedeni hiçbir şey yoktur.
Ben
O konudaki tavrım nettir yani.
Evet.
Düşmanım bile olsan senin şiddet gördüğün yerde ben tarafsız kalırım zaten her daim. Fakat kafama oturmayan bazen şeyler oluyor. Sen ailenden şiddet görüyorsun. Sana şiddet uygulamalar, uygulama gerekçeleri ne onlara göre?
Evet. Esra Hanım, ben erkek arkadaşımla evlenmek gibi bir niyetim de yoktu. Ben ben gelip çalışacaktım.
Ben erkek arkadaşını sormuyorum. Ailenin sana şiddet uygulamanı, üniversiteyi bitirdin, Elazığ'da okudun, Diyarbakır'a döndün, dört yıl yatılı okudun, döndün.
Evet, çalışacaktım.
Baban sana niye şiddet uyguladı?
Ben çalışmaya gidecektim. Buna izin vermediler. Oğlunu çağırdı. Oğlu tabii
Kızım.
Sen nerede çalışmaya gidecektin?
kork Elazığ'da.
Kızım.
E oradan geliyorsun zaten, orada çalışırsın, öğretmenlik de yaparsın.
Mesela, evet. Peki bıraktılar mı?
Kızım.
kim bırakmadı?
Peki.
Bıraktınız mı?
Tamam, ara, ara biraz.
Asla.
Bıraktınız mı?
Ara biraz bana dinle.
Sen mi okulun
Sen sus be.
Sonra, çok özür dilerim, sonra çalışmak e, için Elazığ'a gideceğim dedin diye ailen sana şiddet uyguladı.
şeyini almadın ki?
Evet, oğullarını çağırdılar.
Sen de erkek arkadaşınla bir plan yaptın.
Evet. Gelip iz- Evet, gelip isteyecekti.
Eve Erdem Deniz'i soktun. Biz evleniyoruz dedin. İki gün sonra da kaçtın, izini kaybettirdin.
Vermediler ki.
Kime vermediler? Hayatım sen bu adamla evcilik oyunu oynamadın mı?
Ablacığım sen bir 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 o adamları ara, adamları ara, adamlar aramızda.
Vermedi ki. Evcilik oynayacaktık. Vermedi ki.
Hayır, bak şuna karar ver. Erdem senin evine girdiği gün seninle evlenmek isteyen bir damat adayı olarak mı girdi?
Evet.
Yoksa gel anneme babama oyun oynayalım diye mi girdi?
Damat adayı olarak girdi. Erkek arkadaşım da şit...
Ama biraz önce dedin ki evcilik oyunuydu, eski erkek arkadaşımdı.
Hayır. Gerçekten evlilik yapacaktık ki ben oradan kurtulacaktım. Gerçek evlilik gerçek olacaktı.
Sence o gün e, Erdem seninle gerçekten evlenebilmesi için medeni hali bekar mıydı?
Evet, bekardı.
Hayır değildi. Erdem evli.
Hala mı?
Hala evli.
Allah evli karısıyla birlikte büfeye gidiyor.
Tamam.
yirmi dokuz Şubat'a
Büfe,
Benim er...
kadar, yirmi dokuz Şubat'ta da duruşması var.
oğlum balım büfe, balım büfe. Ben büfenin ismini de vereyim.
Benim Erdem'le bir ilişkim yok.
Çok özür dilerim.
Sonra
Bitti. Ben kendi düzenimi kurdum.
Nasıl bitti? Madem ki bitti sen babana iftira atıyorsun. İftira babana iftira atıyorsun.
Ben kim? Benim babam aşağılık herif.
Utan, utan. Babana iftira atma.
Metin abicim, şimdi Elazığ'a tekrar dönmek için size kızınız Erdem'i getiriyor. Ben Erdem'le evlenecektim gerçekten diyor. Ama eve soktuğu adam evli. Sizin gibi şiddet uygulayan bir aile böyle bir gerçeği öğrendiğinde herhalde bu durumda Serap der ki benim ailem beni öldürür. Ama bu cesareti alıyor olması benim kafamı daha çok karıştırıyor. Hem eve sokup üst teğmen dediği adam büfeci, bak şimdi.
Ablacığım.
Hem bekar diye tanıttığı adam Evli, iki tane çocuğu var. Şiddet uygulayan, uyguladığını iddia ettiğin ailene böyle büyük bir kumpası kurma cesaretini nasıl buldun?
Şiddet uyguladığını iddia etmiyorum. Şiddet uyguladılar.
Hayır hayır, ben öyle söylüyorum. Şikayetler yokmuş.
Ben buraya gelmeden on dakika önce annem burada nasıl ağlıyordu? Ben şu an karşısındayım. Yaptıkları gözlerinin önüne geldi çünkü. Neden ağlamıyorsun anne?
Hala o kişiyle beraber misiniz?
Değilim.
Peki.
Değilim.
İnşallah değilsinizdir.
Yalandır. Esra Hanım yalandır. Şimdi ben ben biliyorum şu anda buraya gelmek için formalite için niye altı yedi kızım nerede? Formalite için göndermiş ki. Ala git babanı hakaret, babana hakaret et. Baban ne, baban hangi otelde kalıyor mu?
Ben altı aydır kayıp değilim.
Şu anda onu
Vallahi
Benim açık adresim emniyette var.
düşünüyor. Şu anda ajan olarak gelmiş.
tamam. Ta, şöyle Erdem'i korumak için Serapcığım, yani e, üniversite mezunusun.
Şu anda kızım ajan olarak gelmiş. Beni nerede olduğunu biliyor.
Evet.
Bu geleceğin eğitimcilerinden biri olacaksın. Hani çocuklarımızı sana emanet edeceğiz.
İnşallah.
Ama senden bir ricam var. Ee, gözünü aç, kulağını aç, aklını aç. Çünkü Erdem Deniz'le ilgili e, bulunduğunuz bölgeden, Elazığ'dan somut bir delille çok kadının mağdur edildiği ve e, bence Türkiye'nin en kutsal mesleklerinden biri olan, görevlerinden biri olan askerlik mesleğini de iyi bir e, maskeyle kullandığı, insanları bu konuda dolandırdığı yönde inanılmaz ihbarlar var. Hepsinin de kiminin işte Diyarbakır'da, kiminin Elazığ'da savcılıklara yapılmış şikayetleri var. O yüzden dinle. Bu senin için bir fırsat. Alo.
Merhabalar, iyi günler Esra Hanım.
Hoş geldiniz yayına. Buyurun lütfen.
Yayın, yayınınıza Elazığ'dan katılıyorum.
Buyurun.
Ee, Erdem Deniz adındaki şahsı Erdem Deniz olarak tanımıyorum. Fatih Toprak olarak tanıyorum.
Fatih Toprak.
Evet, kendisini bana Fatih Toprak olarak tanıttı.
Evet.
Kendisini bir on on beş gündür tanıyorum. on gün önce İstanbul'daydım.
Hı hı.
Ee, benim Elazığ'a gelmemi istedi. Elazığ'a gel, Elazığ'a gel.
Hı hı.
Elazığ'a geldim. Kendisiyle üç gün, dört gün üst üste görüştük kendisiyle.
Hı hı.
Ee, Serap Dağdeviren'e yaptığı gibi hani evlilik teklifinde hani evlilik vaadiyle bana da evlilik vaadiyle geldi.
Size e, sizden bir para talebinde bulundu mu?
Benden bir para talebinde bulundu ama bir, e, hani bir dolandırma gibi bir olay yaşanmadı. Evet, bir talepte bulundu benden.
Size herhangi bir I B A N bilgisi gönderdi mi? Paraya ihtiyacı olduğunu söyledi mi?
Evet, paraya ihtiyacı olduğunu söyledi. E, kendisini asker olarak tanıttı bana. Asubay olarak tanıttı bana kendisini.
Hı hı. Nerede görev yapıyormuş?
E, e, Elazığ'da görev yapıyormuş. Diyarbakır Bingöl arası gidip geliyormuş.
Hı hı.
E, Elazığ'daki karakolunu da söylüyor tabii ki bu karakolda çalıştım diyor.
Hangi karakolda çalıştığını söylüyor Elazığ'da?
Elazığ'da e, Harput Karakolu'nda çalışıyorum, çalışıyordum diyor. E, daha öncesinde bir kavga yaşan-, yaşanıyor.
Hı hı.
Ankara'da görev esnasında kavga ediyormuş güya birileriyle.
Hı hı.
E, sonra mahkemelik oluyor kendisi.
Hı hı.
Mahkemeye borcu olduğunu söylüyor. Benim şu kadar borcum var diyor.
Hı hı.
E, benim bunu ödemem gerekiyor diyor.
Hı hı.
E, bankalarda şu kadar şu kadar param var. Hesaplarım şu an kapalı.
Blok.
Hesaplarımı kullanamıyorum diyor.